Merhaba, yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü akşam yarışlarında Türkiye Jokey Kulübü'nün e, listesi dahilinde Güzide vilayetimiz Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da sekiz koşulu bir program var. Hemen e, değerlendirmelerimize geçiyoruz arkadaşlar Şanlıurfa ile ilgili. on yedi kırk beşte birinci koşuyla beraber birinci dörtlü ganyan başlıyor. Şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada e, üç numaralı oğlum benim Halil İbrahim Akkaya ile ve dört numaralı Kral Camuz Ferit Yardımcı ile e, iki tane safkan e, burası için bize göre yeterli oluyor. Bundan sonra eğer e, bu iki attan bir tanesini seçmediğiniz takdirde buraya birçok at yazmanız gerekecek. E, dörtlü ganyan için böyle bir şey değer mi bilemiyorum tabii. Ben, ben pek ilgilenmiyorum dörtlü ganyanlarla. Bindalhan, e, Şifacı beş, altı, yedi numaralı Kralcısı, sekiz numaralı Supernatural, e, bunlar devreye girebilirler. Evet, ikinci koşu yedili plasenin başlangıç ayağı handikap on yedi, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre koşacaklar. Evet, burada da arkadaşlar altı numaralı Strong Steps Ferit Yardımcı'yla. Evet, Ferit, Ferit Yardımcı'dan bugün çok güzel bir performans gelebilir tabii isterse yani. Buradaki bütün şeyleri, organizasyonu o yapıyor anladığımız kadarıyla. üç numaralı Gözde Oğlum Mahsun Turan burada dördüncü birinciliğini hani alır mı? Onu bilemiyorum. Bayağı da sık koşuyor. yedi gün aradan sonra zorlanacaktır. Burada aslında Rebel Kid var dört numaralı. Rebel Kid'in şansı yani üçten daha fazla. Ama altı numaralı Strong Steps Ferit Yardımcı'yla burada bu koşu bırakacağını düşünmüyoruz. Ön planda altı ve üç diyoruz ve dört arkadaşlar arkasından. Üçüncü koşu ile beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden e, dişiler üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi bir şey hatırlatmamız gerekiyor size. Biz bu Şanlıurfa'da olsun, e, Türkiye'deki birçok yarışlarda e, vermiş olduğumuz ilk üç at içerisinde inanılmaz ikililerse Tumbul Kavçınoğlu'nu hatırlayanlar e, fotoda kaybetti. Bizim ilk atımız da on üç numaralı, hatırlarsanız daha evvel Şanlıurfa'ya bakarsanız eğer. Yani oradaki e, yetmiş küsür lira ganyan veren ikilileri falan hep armağan ediyoruz yani. Tabii burada e, birçok arkadaş da şey diyor. <laughs> Ya altılıyı tutturamıyorsunuz, tekiniz gelmiyor falan, iyi de. Yani biz ne diyoruz? İlk üç atlarımızı yazın. Yani olay bir tek altılı değil. Tabii ki altılıyı tutturmak e, burada e, on bin tane üyemiz var. on bin kişinin altılı tutturması sizce normal mi? Yani burada bir yere kadar biz e, verebiliriz ama üç yüz liralık, dört yüz liralık altılılar oluyor. Ha, onun şimdi şeyini yapmayacağım sizinle burada e, münazarasını. Evet, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tip e, yarışlarda, yani Şanlıurfa gibi e, yarışlarda ilk üç atlarımızı gayet iyi değerlendirmeye çalışın. Onu diyorum arkadaşlar.
Şimdi burada on üç tane, özür dilerim, on beş tane safkan e, var. Bu safkanlar içerisinde Şanlıurfa'da e, beş artı iki diyeceğiz. üç numaralı Asil Matra Ferit Yardımcı'yla ilk at. iki numaralı Adelaide Necmi Altın'la, dokuz numaralı Kızım Simge Menderes Avşar'la, altı numaralı Fu Hao Asya. Evet, Mehmet Şakir aprantisi. Ha, bu safkanla koşup duruyor. Yani bu Mehmet Şakir e, aslında tanıyordu atı. Devamlı binip duruyor. Ama bir türlü bir ikincilik yapamadı. Hep üç dört, üç dört böyle. Ee, eğer bugün iyi bir yönetim yapabilirse hiç beklenmedik bir sürprize imza atabilir bu safkan. Onu söyleyeyim. Ve beş numaralı Emilia e, İsa Akyavuz'la. Evet, bu safkan da e, yani hak ettiği yerde değil aslında e, ama e, sürpriz konumunda hepsi bunların. üç, iki, dokuz, altı, beş diyoruz. on bir numaralı Nilyeli Yunus Çelikbaş'la ve on iki numaralı Queenstown e, Halil İbrahim Akkaya'yla. Bunlar e, arkadaşlar e, bu safkanların da geli var. Hatta e, burada e, on numaralı Nilyeli arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. on bir numaralı Portobello Cadısı dahi. Şöyle söyleyeyim. E, üç, iki, dokuz, altı, beş ön planda, on, on bir, on iki. Şu üç tane at da arka planda arkadaşlar. Dileyenler bunları da kullanabilirler. Ee, burada bu ilk kez koşacak olan e, safkanlar bugün büyük tehlike içiyor. Onu söyleyeyim size. Portobello Cadısı ve Queenstown. Ee, ona göre kararınızı verirsiniz. İlk ayak bir de e, Şanlıurfa'da. Evet, dördüncü koşuya geçtik şimdi. Handikap on dört, dişiler, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on sekiz tane e, safkan var burada. Evet arkadaşlar, burada günün e, teki var. on numaralı Gülayfer Mehmet Doğan'la bizim bugünkü bankomuz. E, bir numara e, bir matra Abdullah Çankaya ile altı numara Meryemce ve yedi numara Nadide Gül'de rakipleri. Tek atmayan arkadaşlar için bu atları eğer rakip olarak görüyorsa, arıyorsa rakipli kim diye bir, altı ve yedi diyoruz. on numara bizim burada bugünkü bankomuz. Gülayfer'in zamanı artık geldi arkadaşlar. Yani ekürler falan da vardı ama e, burada e, Gülayfer, e, Mehmet Doğan da tecrübeli bir jokey. Onunla zaten bir şartlı üçte e, bir ikincilik yaptı. E, Safkan'ı da tanıyor. Bu sefer getirmeye çalışacaktır. Bize göre banko. Beşinci koşu şartlı iki, dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. on yedi tane safkan var burada. Şöyle içine alacak şekilde ayarlamamızı yapalım. Evet. E, burada dört tane atımız var. E, sekiz numaralı İbiş Bey, Mehmet Emin Doğan'la e, ilk atımız. iki numaralı Hilvanlım, Evet, Hikmet e, Sarıdal'la, yedi numaralı Handassa Mehmet Ali Aktürk'le ve on numaralı Mengü Alp arkadaşlar. Burada e, o da e, İsa Akyavuz'da. Mengü Alp e, en son koşuda anlaşılmayacak şekilde e, kötü koştu. E, geç çıkma problemi de oluyor ara ara. Bakalım e, burada İsa Akyavuz e, bugün iyi bir idare yaparsa bu Mengü Alp'in de bugün burada geliri var. E, çok dikkat etmek lazım. E, sekiz, iki, yedi, on dedik. Burada yazamadığımız bazı atlar var. Büyük Beren mesela e, arkadaşlar yazılabilir yeri olanlar için. Biz dört atla geçeceğiz buraya ama beş numaralı Çelik Mavi yazılabilir Ali Şanbahar'la. E, ve <clears throat> on bir numaralı Pek Kurt Bey'i Mehmet Şakir'le de yazılabilir. Burada e, tabii biz on dört numaralı Ünlü Prens e, Ferit Yardımcı yazmadık arkadaşlar. Hani ya, sürpriz yapabilir, bilemiyorum. Hani burada biz yazmadık ama siz yazabilirsiniz. E, isteyenler. Biraz sıkıntılı bir ayak burası. E, burada çok büyük sürpriz arayanlar da e, on beş numaralı Baba Menduh Burak Bektaş'la yazabilirler. Evet, sekiz, iki, yedi, on dedik ve bahsetmiş olduğumuz safkanları, bu da e, hepsini not aldıysanız eğer onları da değerlendirebilirsiniz o ayak çok at yazmak isteyenler. Altıncı koşudayız arkadaşlar. Altıncı koşu kısa vade sekiz dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkıyorlar. Evet. Ee, arkadaşlar burada e, Sarraf Baba, altı numaralı Sarraf Baba'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Bizim alternatif bankomuz ama biz bunu muhtemelen banko yapacağız bu e, safkanı. Rakipleri sekiz numaralı Uçan Muhtar Menderes Avşar'la ve dokuz numaralı Yıldırım İzi Ferit Yardımcı'yla. Yani bu, onlar da tabii kökleyecekler de yarışı kazanmak için, özellikle Yıldırım İzi'nin zaten handikap puanından anlıyorsunuz safkanı. Ama burada Sarraf Baba e, İsa Akyavuz'da arkadaşlar e, güzel bir koşu çıkartacaktır. E, daha evvelden de e, sortileri var. Ali Şanbahar'la çok güzel birincilikleri var. E, bakalım Adana'dan geldi. Şanlıurfa'da da Safkan ilk kez koşmayacak Şanlıurfa'da. üç Şubat'ta Necmi Altın'la bir ikinciliği var Şanlıurfa'da. Yani burada tek bir on bir gün aradan sonra çıkacak. Yani çok da e, yani yakın bir tarih değil. E, burada tabii Uçan Muhtar ve Yıldırım İzi'nin kalitesi tartışılmaz. O yüzden biz alternatif banko yaptık ama belki banko yapacağız onu. Duruma göre bakıyoruz. Evet, yedinci koşudayız. E, Maiden bir koşu. Dişiler, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. on altı tane safkan var burada.
Evet arkadaşlar, şimdi burada iki numaralı İngiliz Sene, zaten daha evvelden burada tek verdiğimiz atlar bir araya gelmişler. Çok ilginç. iki numaralı İngiliz Sene, Mehmet Emin Doğan'la ve bir numaralı Venedi Vidi arasında biz bir yarış bekliyoruz bugün burada. Açıkça söylemek gerekirse. E, tabii buna üç numaralı e, Adela Lady ve dört numaralı Akser ilave olabilirler. Arkasından da beş numaralı Arteka Queen e, de bu e, gruba katılabilir. Ha, burada tabii on numaralı Melengiç e, ve aynı zamanda Unfind İsa Katar'ın on beş. Yani on ve on beşte yeri olanlar için mutlaka değerlendirmesi gereken e, safkanlar arkadaşlar. E, bu Unfind King David yavrusu on beş numara. Hasan Altundağ ile bir sortu yaptı o. E, beşinci oldu. E, bu e, yaban atın birinci olduğu gün arkadaşlar. Yani birinci ile arasında e, dokuz on boy bir fark vardı. Evet, yani tabii yeni çıktı. Yani daha belli değil atın ne olduğu. Ortaya yeni çıktı. King David yavrusu yalnız. Bu sefer İsa Katar binecek. Ee, İsa Katar yirmi Mart ve yirmi iki Mart'ta da e, iki gün kendisi bizatihi bu atı çalıştırdı. Bunun da notunu iletelim size özellikle. Evet, e, iki, bir, dört, üç, beş dedik. on ve on beşte dikkat dedik. sekizinci koşudayız şimdi. sekizinci koşu günün son koşusu, şartlı, şartlı üç, dört ve yukarı yaşlı İngilizler. Arkadaşlar burada e, bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, baktığımız zaman e, tam on altı tane safkan var e, burada. E, bu on altı tane safkan e, içerisinde tam altı tane e, safkana yer veriyoruz. Evet, ilk atımız burada sekiz numaralı Gaddara arkadaşlar. Gaddara'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Mehmet Ali Aktürk biniyor Gaddara'ya. on üç numaralı Gelini Midil Abdullah Çankaya ile. on dört numaralı Blue Ribbon Necmi Altın. on beş numaralı King of Utkun Hasan Altun da. bir numaralı Koç Volkan Fesih Çetinbaş ve üç numaralı Oğlum Barış Menderes Avşar. sekiz, on üç, on dört, on beş, bir ve üç diyoruz buraya arkadaşlar. Burada kendini unutturmuş bir safkan var. altı numara Para Abay. Bugün çok ters bir koşu çıkartabilir arkadaşlar bu Para Abay. Mehmet Şakir biniyor buna. Ee, Weiner Weiser yavrusu bir Karaoğlan'ın var. beş numara. Ee, Şanlıurfa'da bir tane koşu gördü. Ee, Mahsun Turan binecek bu sefer bu safkana. Bu safkanın e, çim pistlerde falan e, başarıları var ama Şanlıurfa pistini sanki yani tam bir e, mua-, muamma. Bu Weiner Weiser yavrusu Karaoğlan'a da takip alın arkadaşlar beş numarayı. Evet, sekiz, on üç, on dört, on beş, bir, üç ve altı diyoruz. Arkadaşlar Şanlıurfa ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Ee, tabii ki e, İzmir videomuzda izleyebilirsiniz. Yabancı yarışları takip ediyorsunuz. Herkese başarılı bir e, Perşembe akşamı geçirmesini diliyoruz. Bol şans diyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.